Uğur. Sol kanattan Hakan Balta hareketlenen oyuncu. Hakan Balta yerden pas. Selçuk karşı karşıya dışarıya. Zelenka. Savunmanın arkasına Holosko. Holosko çaprazda karşı karşıya ve top ağlara gidiyor. otuz beşinci dakika. Vestel Manisaspor bir, Beşiktaş sıfır. Holosko. Slovak oyuncunun golü bir kez daha görüntüde ve maçta ikinci yarı. Zelenka. Ümit ortası, bir kafa, ikinci gol. Sezer de geliyor, elli dördüncü dakika. Sezer. iki sıfır oldu durum. Ümit ortaladı. Sezer'le gelen gol farkı ikiye çıkardı. Beşiktaş hata. Uzak dire orta. Bobo. Çizgi üzerinde elle müdahale. Uğur'dan karar penaltı. Ardından kırmızı kartlı oyun dışında Uğur İnceman, Ricardinho kullanıyor. Ricardinho, Bülent. Maçı iki sıfır kazanıyor Vestel Manisaspor. Turu geçen taraf Beşiktaş.